Evet, 1,5 aylık eğitim bitti. Seni tanıyalım.
İsmim Oğuz Deniz.
Nerede yaşıyorsun?
Bu Kocaeli'de yaşıyorum, Gebze'de.
Hı hı. Evet.
Bu eğitimi herhangi bir sınav için değil de daha çok okuduğumu daha iyi anlama, daha çok kitap okuma, birazcık keyif için aldım. Ve de eğitim bitti, çok da memnunum.
Süper. Evet, başlangıç kelime sayımız, bitiş kelime sayımız, başlangıç anlam oranımız, bitiş anlam oranımız.
Başlangıç kelime sayım 127, başlangıç anlamı oranım %30, bitiş kelime sayısı 480, bitiş anlamı %90.
Evet, 600-700 kelimelere çıktığın oldu.
Tabii tabii 650-600 arası gidiyordu genelde de.
Aynen öyle, aynen öyle. Ama tabii yazılı sorular sorduğum için ritmini düşürdün. Olsun.
Evet.
480 kelime 4 katına çıkmış durumdasın. Tebrik ediyorum. Peki eğitim sana ne kazandırdı? Eskiden bir kitabı ne kadar sürede okurdun? Şimdi ne kadar sürede okuyorsun?
Hocam eskiden 300 sayfalık bir kitabı bir haftada falan bir yavaş yavaş sindire sindire okuyordum. Şimdi 100 sayfalık bir kitabı 100 sayfasını işte kitabın 60 dakika 65 dakika aralığı. Hani da okuyorum. 300 sayfayı da 2 güne bölersek 1-1,5 saatte biter.
Evet, her gün 1,5 saatlik bir zaman ayırsan 2 günde bir roman bitirmiş oluyorsun.
Toplamda Evet.
Peki,
Evet ama bu eğitimde birazcık daha çok çalışınca daha daha iyi okuyup daha da anlayabileceği kanısındayım. Hani ben bir tık eksik çalıştım ama daha fazla çalışarak bu kelime sayısını, anlam oranını daha daha artırabilir. Yani kişinin kendi elinde daha da iyi olabilir yani.
evet. Peki genel olarak eğitim sana ne kazandırdı Oğuz?
Eğitim bana okuduğumu daha iyi anlamak, okuduğumdan biraz daha keyif alma, daha çok kitap okuma isteği. Sonuçta kitap okumak farklı deryalara daldırıyor insanları. Yani daha mutlu oluyor insan daha çok kitap okuyunca. En büyük faydası mutlu ediyor insanı bu eğitim.
Evet,
Kitap okuma daha iyi anlayarak.
başlangıç cümlelerinden bir tanesi dedin ki yavaş yavaş sindire sindire okuyalım. Şimdi annelerimiz küçükken özellikle söyler.
Evet.
Oğlum yavaş yavaş oku, sindire sindire oku derlerdi. Evet, doğru bir okuma stili miymiş o okuma stili?
Evet. Yok yok değil hocam, değil.
<laughs>
<laughs> Yani bu eğitimi alınca değil olduğunu anlıyorsunuz biraz daha.
Evet, evet. Şimdi hı,
Ya bu eğitimi alacak arkadaşlara da tavsiyem, hani sınav, eğitim, sınav için alacaklarsa zaten kaçırmasınlar. Hani alacakları. Ben sizin eğitiminize başlamadan önce videolarınız falan sitenizden baktım. Hani oradaki çocuklarda o doğallığı, gerçekliği gördüğüm için zaten istedim. Şimdi de eğitimin sonunda hiç de pişman değilim. Yani iyi ki de almışım diyorum.
evet.
Yani çevremdekilere de tavsiye ediyorum. Hatta çocuk çağında okumayı söken 4. 5. sınıflar için çok daha mantıklı geliyor sizin eğitiminizi tamamlamaları.
Evet.
Ya o yüzden herkese tavsiye ederim.
Özellikle zaten sana bu konuyla alakalı soru soracağım. Çünkü veliler küçük yaştaki ikinci sınıf öğrencilerinden başlıyor benim eğitimim. Hatta birinci sınıfın son döneminden itibaren başlanabilir.
Evet.
Bu eğitimi almalarını tavsiye eder misin?
Hı.
Kitap okuma alışkanlığı bakımından çocukların.
Tabii tabii ederim hocam. Yani zaten hani ağaç yaşken eğilir lafını boşuna demiyorlar. Yaşken çocuğu eğiteceksiniz ki ileride onun meyvelerini alacaksınız. Çocuğun hani bu eğitimi aldırarak daha iyi anlamasını, daha bütün her şeye daha farklı bakmasını sağlayacaksınız. Derslerinde daha başarılı olacak, arkadaşlarına her türlü önünde olacak bu eğitimi alınca. Çünkü yani bunun ben bu yaşta farkına varıp eğitim almak istedim. Ha, bazı insanların çok okuyarak daha hızlı doğuştan gelen şeyler vardır ama ya bizim toplumumuz gereği daha az okuduğumuz için, okuduğumuzu daha az anladığımız için de hani bu çocukların daha erkenden almalarını şiddetle tavsiye ederim. Çevremdeki çok kişiye de tavsiye ettim yani. Benden sonra hani eğitimin sonucuna göre de alacak çok insan var.
Evet, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Oğuzcum peki aynı zamanda biliyorsun çocuklar artık sınavları daha zor eski oranla. Yani senin çağındaki benim çağımdaki zamana göre şimdiki ortaokul sınavları, lise sınavları daha zor, daha çetrefilli. Özellikle kitap okuma alışkanlığıyla beraber, kelime dağarcığının yükselmesiyle beraber bu sınavlarda daha başarılı olacaklarını düşünüyor musun?
Kesinlikle hocam. Yani kesinlikle. Hem de yani fazlaca olacaklarını düşünüyorum.
Evet.
Sonuçta Türkçe paragraf soruları hani sizin verdiğiniz eğitimlerle, verdiğiniz işte o nüanslarla daha da hızlı soruları çözeceklerine eminim. Zaten sitenizde de birçok örneği var. Çocuklar size teşekkür etmekten başka bir şey demiyorlar. Bu eğitimin faydası olmasa zaten teşekkür etmezler.
<laughs> Süper.
Ben daha kimse hani tavsiye etmez.
Aynen öyle.
O yüzden hani alabilecek insanlar için de geç kalmasınlar. Yani çocukları eğitim çağında küçük yaşta eğitmek en mantıklısı.
Evet. Teşekkür ediyorum video için. Benden memnun musun Oğuzcum?
Hocam memnun olmasam bu şekilde konuşur muyum?
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
<laughs> Gayet
Doğru söylüyorsun. Peki. Teşekkür ediyorum. Bu arada hangi mesleğe sahipsin onu da bilsinler, insanlar merak ederler.
Ha, ben muhasebe hocam. Mali müşavirliğimi, ruhsatımı yeni aldım. Muhasebe, bir şirkette muhasebede çalışıyorum.
Mali müşavire diyebiliriz o zaman.
Keşke mali müşavirlik ruhsatım var ama ofis açmadım. Kendi işimi yapmıyorum. Bir şirketin muhasebesinde çalışıyorum. Keşke sizi bu mali müşavirlik sınavlarından önce tanısaydım. Çünkü orada da birçok sınav var.
<laughs>
Söz, yazılı, klasik test. O aşamalar zordu.
Evet.
Ama olsun, buna da şükür değil.
Aynen öyle. Kitap okuma alışkanlığı şimdi daha az zamanda, daha kısa sürede kitaplar okuyacağın için çok daha fazla kitap okuyacağını düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte 50 sayfa kitap okuman kalıcılığı devam ettirecektir. Aynı zamanda birkaç da bilgisayar görevi yapmayla bu iş tamamdır. Teşekkür ediyorum video için Oğuzcum.
Ben teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.